Evet, Beykoz'da Beykoz balıkçısındayız. Yanımda da gencecik bir adam var. Ben dedi yirmi sekiz yirmi dokuz yıllık anadan doğma balıkçıyım dedi. Merhaba Nesih abi.
Abi merhaba Uğur abi. Hoş geldin.
E, eyvallah. Neler neler koydum böyle ben. Yani masayı donattın adet.
Abi balıktan yapılabilecek her şeyi koyduk.
Şimdi bana önce şu masayı bir tanıt, sonra bir seni dinleyelim.
Hızlı. Hızlı hızlı tanıtayım abi.
Hızlı hızlı ben takıldığım yerleri sorarım.
Abi balık böreği. Balıktan börek yapıyoruz.
Balık böreği.
Çok beğeniliyor. Çok güzel. Kalamar, midye tava, karides şiş, uskumru.
Kalamar.
Burada pazı sarmamız var.
Bir dakika. Sarma, balık sarması mı?
Pazı sarması derken balıklı pazı sarması.
Ha, balıklı paz sarması. Evet, eyvallah.
Aynen. Abi burada balıklı içli köftemiz var.
Balıklı içli köfte.
İstavrit standı klasik sevenler için.
Evet.
Burada e, ayva tatlımız var.
Ayva tatlısı.
Mırlan mezgitimiz var kılçıksız.
Mırlan mezgit.
Evet.
Nasıl bir şey bu, nasıl bir?
Kılçıksız abi. Kılçık, böyle elinle şey yapabilirsin.
Kılçıksız.
Bakabilirsin de.
Evet.
Balık köftesi var abi. Balıklı balıklı köfte.
Balık köfte. Evet abi.
Bu tek abi.
Tek.
Tek. Balıklı benim bildiğim tek.
Türkiye'de tek.
Ben yapan diye bilmiyorum.
Evet. Balıklı ney?
Balıklı dolma.
Balıklı dolma yeriz.
Kuru dolma. Kuru dolma.
Peki hemen hemen soralım bir. Balıklı dolma içinde ne tür bir balık var?
Abi bunun içinde karides, levrek, kalamar böyle farklı mevsimsel balıklar.
Karışık diyorsun. Kıyma mı yapıyorsun abi?
Ayrıca pirinç de var tabii.
Pirinç de var.
Pirinç de var. Kıyma yapıyoruz güzel. Tabii bunun kıvamını tutturmak bu böyle kıv- Aynen öyle.
Her adam yapamaz.
Kesinlikle yani. Evet, bu çok kolay bir şey değil.
Vay canım abi, devam et. Heyecanlandık.
Karides söğüş var abi.
Evet.
Bunun güveçini, şişini de yapıyoruz. Şişini göstermiştim. Sarmayı söyledik. Burada da somon var abi.
Somon şiş.
Somon şişimiz var abi.
Of, getir şöyle, getir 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 şöyle uzaklara koyma.
Al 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 abi al.
Şimdi sana bir soru.
<laughs> Bak burada da kabağımız var abi.
Sana bir soru Nesih Usta. Bana, bana çatal bıçak getir abi.
Yok abi yasak.
Çatal bıçak yok mu? Kasada mı yok?
Yasak. Bak balık elle yenir abi.
Tamam eyvallah. Diyelim ki geldik. E, buraya da çıt kırıldım efendim, çok da böyle nazik efendim, e, Norveçli birisiyle geldim. Adam yiyemiyor elle.
Abi et, balık, kelle bunlar yenir elle değil mi yani?
Yasak. Yani ya özel bir müşteri de gelse diyorsun ki abi yok ya.
Abi yok bizde yasak. Ya ama bunu yemek zor değil be abi. Be. Ah ah.
Yemek zor değil. Eyvallah.
Bu neden?
E, ben yiyecektim Nesih abi, sen ben merak ediyorum ya, o yüzden.
Abi bunu bu şeydeki bu ne oğlum, elini yıkayacağım bunu sonra ya.
Hmm.
İnan daha keyifli.
Bir sorun var.
Abi biz evde de böyle elle yiyorduk. Evde yapmadığımız bir şeyi biz başkalarının yapmadığı bir şeyi uydurmadık aslında. Tamam biz bunu <laughs> meşhur.
Allah razı olsun. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu balıkçılık nereden geliyor? Kaç yıldır balıkçısın? Gencecik adamsın maşallah.
Abi biz en başta balıkçılıktan önce esnafız.
Hmm.
Güler yüz.
O çok belli.
Olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz. Esnaflık çok önemli. Bizde e, paradan daha çok daha önemli şeyler var. Para ikinci planda değil.
Allah razı olsun.
İkinci planda bile değil. E, ondan daha önemli şeyler var. Bu güler yüzümüzde lezzeti de tutturduğun zaman ustalarla dahi bizim e, çok güzel ilişkilerimiz var. Aile ortamı var burada.
Bu sahilde bir balık ekmek kulübeniz vardı ilk başta.
Evet. Bir balık ekmek vardı abi. İsmimiz de Beykoz Balık Ekmek oradan gelir. Bir balık ekmekle başladık. Ondan sonra biz dedik kalamarı da koyalım. Güzel yaptık.
Dedik ki istavriti hamsiyi de koyalım. Onu da güzel yaptık.
Evet. En başta uskumru satıyordunuz.
En başta balık ekmek. Sadece balık.
Evet.
Bizim ilk göz ağrımız o.
Evet.
Ondan sonra e, kalamar, midye tava derken hepsini güzel yapabileceğimiz her şeyi, güzel e, hizmet verebileceğimiz her şeyi menümüze ekledik abi.
Menüye koydunuz. Dükkanı nasıl açtınız? Yani ilk başta o kulübeden bu dükkana taşınma nasıl oldu?
İlk önce tabii orası vardı. Orasının açılma hikayesi de babamın borç dağılma ile başlıyor tabii. Bir cuma günü, mübarek bir gün.
Evet. Evet.
Cuma günü bir borç alıyor e, arkadaşından ve dükkanı açıyor. E, ufak bir şey. Ondan sonra tabii e, yavaş yavaş büyüyor.
Sen babanın yanında
Biz babanın yanında daha ufağız tabii. Gidiyoruz geliyoruz okul, hafta sonu, yoğunluk, gel git falan. Ondan sonra tabii bizim teknemiz vardı. Tekne böyle gitgide işler yoğunlaşıyor. Ben de sosyal miyim?
ha balığı tutuyordunuz da aynı zamanda.
Tutuyorduk, alıyorduk. Yani bunların hepsi oluyordu. Ama tabii şimdi artık e, tutmayla yetişmez yani buradaki balık.
Evet.
E, ondan sonra şu an e, o tekne kaldırıldı. Bizim bir yıl önce, bir buçuk yıl önce bizim teknemiz kaldırıldı abi.
Kaldırıldı.
Aynen belli sebeplerden dolayı. Sahil de kaldırıldı. Sahilde de masalarımız vardı. O da kaldırıldı. Biz hemen yolun karşısındaki dükkana taşındık. Izgaramız hala aynı yerinde kalıyor bu arada. Hemen orada ızgaramız var abi bizim.
Evet.
Aynı yeri.
Orayı hatıra olarak ne de baba yadigarı der.
Orası kalıyor abi. Izgara ürünler oradan orası alıp al git yine yapıyorlar oradan. Buraya geldik. Burada da aynı hizmeti verdik. Yeni ürünler ekledik. Ee, işlerimiz şükürler olsun daha da iyi oldu.
Allah daha iyi yapsın. Peki e, mimarlık o e, yani engel olmadı mı bu işe?
Aslında artısı oldu abi. Engel olmadı. Ee, çünkü üniversitenin, mimarlığın bana bir vizyon kattı tabii. Ee, o vizyon ben dizayn ettim.
Dükkanı sen dizayn ettin.
Abimle beraber. E, onun da çok büyük emekleri var tabii. Beraberiz yani burada. Bir ekip işi bu. Zaten ustalarım da hep beraber. Ama tabii ki mimarlığın kattığı vizyon e, burada bana çok destek oldu.
Evet.
O konuda yani insanlarla ilişki her şey önemli. Bir de yani buradaki sadece lezzeti koysan güler masa olmaz. Yani balığı çevirdiğin maşa daha önemli abi ya burada. Kömürün daha önemli yani.
Ya biz asıl sorulması gereken soruyu sormadık. Memleket nere?
Sinop.
Zaten yani.
Tam ucu.
<laughs>
<laughs> Rusya'ya yakınız yani burada.
Abi teşekkür ederiz. Şimdi senden bir ricam var. Bize bir balık ekmekçi balık ekmeği nasıl yapar göster bize.
Tamam. Bir ekmek alalım.
Bir ekmek istedim.
Ekmekle beraber yapalım.
Evet abi, eyvallah.
Ahmet. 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 Bana bir tane içi açılmış ekmek. Hemen.
Evet. Babadan dededen balıkçı bir adam. Bakalım bu.
Beklemeyelim kızartma.
Biz şimdi ciğerciye gidiyoruz. Ciğer dürüm nasıl olur senin elinden yiyelim. Kebapçıya gidiyoruz. Kebap dürüm nasıl? Bir de bir balıkçıya bakalım bakalım. Bu balık ekmek nasıl olur?
Tamam abi, nasıl? Aynen öyle.
Bana şöyle güzel bir uskumru.
Tamam, uskumrudan yapalım. Biz bunu mırlanı da ekmek arası yapıyoruz.
Uskumrudan. Ya o zaman mırlanı yap. Uskumruyu ben...
Köfteyi de yapıyoruz ama bizim standart ekmek arasımız uskumru.
Tamam o zaman ondan yiyelim abi.
Yani bizim burada biz midye tavayı da ekmek arası yaparız.
Yani.
Kalamarı da ekmek arası yaparız. Mırlanı da, balık köftesini de. Bunların hepsi ekmek arası olur.
Eyvallah.
Ama ekmek arası dediği zaman biz sormayız. Direkt uskumru getiririz.
Buyur abi.
Abi ekmeklerimiz geldi. Bak böyle uskumrumuzu alıyoruz abi.
Uskumrumuzu alalım. Of.
Uskuyruğu attık abi şöyle. Tamam mı?
Et, balık, kelle bunlar.
İstersen şöyle kılçığını da alabilirsin. Bu da şeyi, derisini pardon.
E ben onu da seviyorum diyelim ki.
E, seviyorsan alma abi. Ben almam.
At abi içine. At at at, ben alırım.
Ben şimdi he? Atayım mı içine?
At içine sen. Ha.
Hadi attım abi.
Vitamini deride derler.
Abi ondan sonra şöyle soğan aldım.
Oo, elle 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 ha.
Elle abi. Al koydum abi.
<laughs> Ha, okey.
Şöyle rokayı koydum abi. İstersen bak burada havuç var. Lahana var. Şöyle havuç koydum. Bunları istersen de koyabilirsin.
Limonumuz var.
Şöyle şundan da koydum abi.
Ya o kadar sabırsızım, bir de müdahil oluyorum.
Abi. Abi şöyle limonu da sıktık. Balık limonlu mu yenir limonsuz mu?
Limonlu.
Yorumlara yazsınlar abi.
Sana soralım. Limonlu. Bence limon.
Abi balık taze ise limon sıkmaya gerek yok.
Öyle mi?
Hayır.
Ha, onu sorayım. Balık mesela atıyorum şu balık. Kaç günlük balık?
Günlük abi, bugünün balığı.
Günlük.
Bugünün balığı.
Bugün getiriyorsun. Peki sen balığın,
Aynen öyle abi. Gece halden gelir direkt günlük balık abi.
hani görüyoruz ya balığın tazeliğini şuradan anlaşılır. Görür görmez anlar mısın?
Anlarım abi.
Taze olup olmadığını.
Anlarım tabii abi. Bizim işimiz bu.
Eyvallah.
Balık bizim işimiz yani. Abi bu kuyruğunu kaldırdıysa tamam mı?
He.
Balık tazedir. Yani gözünden anlarsın, her şeyinden anlarsın abi. Balık
Bir dakika. Bunu hemen bir tekrar edelim. Balığı kızartınca kuyruğunu böyle kaldırdıysa balık tazedir.
aynen öyle. Balık tazedir abi.
Evet.
Ben gözünden daha iyi anlarım abi. Ben balığın kafasını açarım abi.
Balığın erbabı.
Boğazındaki kırmızılıktan daha iyi anlarım abi.
Evet.
Hepsinden anlarım. Somonundan şeyine kadar.
Bu arada bunu hemen tadacağım. Tatmadan evvel şunu soracağım. Ayva tatlısı biliyorsun bu yani yöreye özel mi? Efendim bu, bunu.
Abi balıkla güzel gider. Ayva, halka, bir de sıcak helvamız var. Fırında helva. Bunları yedikten sonra.
Evet, ha balıkla.
Evet, fırında helvamız var. Ayva tatlısı da. Yani balıkla güzel gidecek ürünler bunlar. Ayva, e, kabak ve fırında helva bunlar bizde var. Bir de halka tatlımız var. Bunları böyle dört tane e, servis ediyoruz yani.
Evet.
Menümüzde var.
Yiyeyim mi?
Başlayalım.
Eyvallah.
Sen acıktın abi.
Ver abi, acıktım.
Sen acıktın abi. Buyur abicim benim.
Ha evet. Şimdi gelelim Türk toplumunun doğru mu yanlış mı bildiği şeye. Balıkla yoğurt, ayran içilir mi? Dededen balıkçı Nesih Usta'ya soruyor.
<laughs> Sor abi.
Soru.
Abi balık taze ise hiçbir sıkıntı olmaz.
Hiçbir sıkıntı olmaz.
Sıkıntı olmaz. Ama
Balığından balığına değişir mi? Atıyorum uskumru ile yenilmez ama şunla.
yani balık balık taze olduktan sonra hiçbir sıkıntı olmaz. Ama biz yine her ihtimale karşı vermiyoruz. Yani ayran vermiyoruz.
O riski al.
Evet, o riski almıyoruz.
Evet.
Yani balık taze olduğu sürece ee, bir sakıncası olmaz.
Şunu da sorayım. Masa örtüsü kullanmıyorsunuz, gazete.
Gazete. Bizim örtümüz var. Örtü gazete abi.
Evet. Gazete.
Gazete seriyoruz.
Evet.
Abi doğal.
Gazete ve işte çatal bıçak yok.
Abi biz evde olduğu gibi ya. Evde evde ben böyle yiyordum. Ay burada da yine böyle yiyoruz. Yani bu balık nasıl yenir? Elle yenir abi.
Oo.
Güzel mi?
Çok güzel.
Midye tavayla yani.
Hmm, bayağı güzel.
Şimdi güzel.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Afiyetle hepsini tadacağım.
Tamam.
Merak ediyorum, ben şu köftenizin de bir tadına bakacağım.
Köftemiz de çok güzeldir abi. Izgarada yapılıyor bunlar. Izgara ürünler bunlar. Bakın. Bu ızgaradır. Uskumru ızgaradır.
Köftenin içerisinde hangi balıklar var abi?
Somon ızgaradır.
Bir daha sayar mısın?
Abi bunun içerisinde levrek,
Hı hı.
onun dışında mırlan, karides var ve baharatlarımız var.
Hmm.
Baharatlarla beraber güzel böyle tatlı. Zırhlıyoruz bunu abi.
Çok güzel. Ama balığın tadı da var.
Zırhlıyoruz. Ekmek yok yani. O normal köftede olan e, ekmek koyarlar ya, bizde ekmek yok.
Ekmek yok.
Tamamen kıyma. Balık eti yani.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Okey. Abi bir Reels al.